Tarihin ilk altın paraları Lidya'da basıldı. Tarihin değerli metal kullanılmış ilk paraları olan elektron sikkelerin ilk kez ne zaman ve kim tarafından basıldığı sorusu ilk çağda bile tartışma konusuydu. Ancak hem antik kaynaklar hem de arkeolojik buluntular sikkenin ilk icat edildiği yer olarak Lidya ve İonya'yı işaret eder. Kral Alyattes döneminde basıldığı kabul edilen ilk Lidya elektron paralarının temel ağırlık ölçüsü on dört nokta bir gram olan staterdir. Ticareti kolaylaştırmak için daha alt birimlerinde de paralar çıkartılmıştır. Elektron sikkelerdeki ana sorun alaşımlarındaki altın ve gümüş oranlarının pratik olarak tespit edilememesi, dolayısıyla gerçek değerlerinin tam olarak belirlenememesidir. Lidyalılar Kral Krosios döneminde elektron para basımını durdurup rafineriden elde ettikleri saf altın ve gümüşü sikke basımında kullandılar. Bir yüzlerine Lidya krallık amblemi olan karşılıklı duran arslan ve boğa başı figürleri basılmış, tarihin ilk altın sikkeleri Krosios'un staterleri olarak ünlenip tarihte bir ekonomi devrimi yarattı.